Öncelikle arkadaşlar, cihazlarınızın az önce paylaştığım uygunluk belgeleri olmadan Ece Ronay isimli bir güzellik merkezini açamazsınız. Neden açamazsınız biliyor musunuz? Çünkü buradaki yanık poşetler, bu kuduruk şempanzeler, bu pembe popolu maymunlar öyle bir şey yapıyor ki saniye başı şikayet ediyor. Biz de maalesef ki haftada bir mutlaka zabıta gelip her şeyimizi kontrol ediyor. Biz de en ufak bir hata olsa, en ufak bir eksik olsa burayı açık tutmamız mümkün değil. Az önce paylaştığım rapor bizzat zabıtalar tarafından bize son gelişlerinde verilen rapor. Yani gelip her şeyimizi tiftik tiftik çekmecelerimizin içine kadar kontrol ettiler. Merak etmeyin. O güzel küçücük yarım aklınızı da benimle uğraşmakla kullanacağınıza gidin bir bakın, deyin ki ben nasıl Ece Ronay'ın çeyreği olabilirim deyin. Olamazsınız aşkım, ben size cevap vereyim, boşuna da o kalan minnacık aklınızı bir de ona yormayın. Sizden zaten bir böyle büyük bir şey beklemiyorum. Hele bak hele, lazerde %87 yanık yapıyormuş benim cihazlarım. Kız, benim yaktığım tek yer senin bir tarafın. Yangın, dur ben seni bir yerleyeyim, dur bekle. Bekle bekle. Yangın! Yangın! Ay hele bunları yerleyin yerleyin hele bunları. Her gün geliyorlar arkadaşlar, yemin ediyorum bak Allah belamı versin. Her gün en az 4 kişi geliyor buraya. Cihazlarınızın fotoğrafını çekebilir miyim? Niye, ne alaka diyoruz? İşte cihazı araştıracağım. Gireceğim cihazı bilmek istiyorum. Hepsine de çektiriyorum fotoğraflarını. Korkacak bir şeyim yok. Çünkü dediğim gibi Ece Ronay olarak usulsüz bir işlem yapman mümkün değil. Senin gibi bir varotik olsaydım evet çok haklı olurdun gerçekten. Yani kim beni nereden takacak da bir tarafına da beni şikayet edecek derdim ama senin gibi 50 tane yangın beni şikayet ettiği için maalesef ki istediğin şey olmuyor. Bu tarz şeyler söylüyormuşsun insanlara, böyle paylaşır seni rezil ederim. Ne olur biliyor musun? Ben paylaştıktan sonra senin yalanların, pisliklerin çıkar ortaya, leş seni. Ondan sonra herkes senin ne yangın, ne kuduruk, ne kıskanç olduğunu görür. Yine günün sonunda buraya gelirler. Oh, ağzına kadar doluyum, geber patla. Zabıtadan yolunu bulamayınca insanlara söylemeye başlamışlar artık. Kız yanma bu kadar, yanma. Üfleyeyim de yanma. Kuduruk. Vallahi bıkmışım sizden. Ne kadar leşlerin içine düştüm. Gerçekten bu saatten sonra ismiyle boy boy ifşa edeceğim. Kendi cihazımla onun cihazını yan yana koyup onu kepaze edeceğim. Bu saatten sonra ben de göndereceğim çalışanlarımı. Fotoğraflarınızı alacağım cihazlarınızın. Birinizden, bak söylüyorum, hepinize söylüyorum. Birinizden usulsüz bir şey göreyim. Gerek sosyal medyada, gerek şikayette, gerek üst makamlarda, her yerde sizinle uğraşacağım. Yangınlar sizi. Hepinizin adını da biliyorum. Ne halt olduğunuzu da biliyorum. E siz bekleyin. <laughs> Bu beni şikayet edenlerin hepsi Usulsüz bir şekilde dolgu botoks yapıyorlar. Bulaşık deterjanı gibi bir dolgu maddesi milletin vücuduna enjekte ediyorlar. Bak yemin ederim sinirimden çatlayacağım şimdi. Küçük küçük odalarda neler yapıyorsunuz? Eğer ben bu iş için 100 bin lira ayırmazsam, bak hepinize söylüyorum. Hepinize tek tek dolgu botoks müşterisi göndermezsem, sonra da hepinizi en üst makamlara kadar şikayet etmezsem, yetti mi yetmedi bütün haberlere kandırıkçı güzellik merkezi diye çıkarmazsam ki çıkarırım. Beni tanımıyor olmanız çok normal. İşimi gücümü bırakır hepinizi kapattırırım. Tek başıma kakalak gibi otururum burada. Haberiniz olsun. Hı. Ben biliyorum. Kimin olduğunu da biliyorum. Bu saatten sonra tek bir hata duyayım. Hepinizden. Siz zannettiniz ki Ece Ronay'ın zaten başı kalabalık, bizi mi takacağız, biz kimiz ki diye düşündünüz muhtemelen. Ben olsam ben de öyle düşünürdüm kendimle ilgili ama maalesef aşkım takıyorum sizi. Çünkü burada bir sürü insanın ekmeğiyle oynuyorsunuz. 18 tane çalışanım var benim burada. Bu tarz şeyler yaparak insanların ekmeğiyle oynuyorsunuz. Sizi bir konuda bilgilendirmek istedim. Sizin önünde el pençe durduğunuz insanlarla ben BFF kankayım. Ulaşmam 2 dakikamı almaz. Sizin 50 tane yazı yazarak ulaştığınız insanlara. Haberiniz olsun. Uğraşıyorum. Uğraşmaya da devam ederim. Bu son uyarım. Hepsine. Bu civardaki nerede bir tane saçma sapan var. Bak Gebze'de işini doğru düzgün yapan 2-3 yer var. Biri zaten bizim az ilerimizde. Kendisiyle de gerçekten sahibiyle de tanıştım. O kadar düzgün insanlar ki. Onların dışında hepiniz leşsiniz. Ne halt olduğunuzu da biliyorum. Zannetmeyin ki danışanlarınız, çalışanlarınız gelip bana söylemiyor. Söylüyorlar aşkım. Kime ne söylerseniz isminizle, cisminizle bana geliyor. Kendinize dikkat edin, çalışanlarınızı da uyarın. Bu saatten sonra, bugünden itibaren bir danışandan, bir çalışanınızdan böyle bir şey duyayım ki duyuyorum. Zannetmeyin ki size bayılıyorlar. Buraya da gelince bana bayılıyor herkes. Aynı şekilde burada bana bayılanlar da sizin orada size bayılıyor olabilir ama herkes laf taşıma meraklısı aşkım. Haberin olsun. Bana geliyor, zannetme ki gelmez. O arkadaşına söylüyor, o bir şeyine söylüyor, dönüyor dolaşıyor benim kulağıma geliyor. Bu saatten sonra benimle, benim ekmeğimle, benim çalışanımın ekmeğiyle oynayanın içinden geçerim içinden. Hı. Ha bunu da bilin. Edepli olacaksın şırfıntı, adam olacaksın şırfıntı, doğru düzgün işini yapacaksın şırfıntı. Benim mükemmelliğim yüzünden senin işin kesildiyse toplayıp pılını pırtını yallah Arabistan'a gideceksin şırfıntı. Anlaştık mı? Bence anlaştık. Yiyorsa anlaşmayalım. Hadi naş. Almış kocasına TikTok videoları çekiyor, bir de güzellik merkezi var. Kocasıyla TikTok videoları çekmeye çalışıyor. Allah'ım troller zaten, ikisinin de tipine bak. Gerçekten. Bu arada bu isimli bir güzellik merkezi değil. Yani bütün Türkiye'de isimli olan bir merkez değil. Tek başına burada kendi çapında bir insan. O yüzden farklı kişilere çekmeyin diye söylüyorum. Kocasıyla TikTok çekmeye çalışıyor. Benim böyle çeyreğimin çeyreğinin çeyreği olmaya çalışıyor da senden hiçbir halt olmaz aşkım. Hani ne o tipin ne olur bak sana söylüyorum. Ne o saçma sapan videoların ne olur ne de o TikTok'ta başardığın 3000 takipçinle senden bir şey olur. Sen bana yedirmeyecekmişsin ya, bak ben sana neler yedireceğim, sen bekle. Bu üçüncü hatan son hatan. Hadi bir dahası olsun.